Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az malzemeyle oldukça bereketli bir börek tarifim var. Eminim denedikten sonra sizler de beğeneceksiniz. Dilerseniz hemen nasıl yapmışız görelim. İlk olarak iç harcımızı hazırlayacağız. Patatesli yapmayı tercih ettim. Soğanımı bir tane yemeklik soğanımı doğradım. Üzerine sıvı yağ ve tuzunu ekledikten sonra soğanı orta ateşte kavuracağım. Soğanlarım kavrulurken daha önceden haşlamış olduğum patateslerimi ezeceğim. Burada 3 tane patates var, büyük boy. Çatal veya bir ezici yardımıyla sıcak sıcağına patatesleri ezelim. Ben yıkayıp soyup küp küp doğradıktan sonra haşlıyorum. Bu şekilde ezmesi daha kolay oluyor. Patateslerimizi ezdikten sonra kavurmuş olduğumuz soğanı da içerisine ekleyelim. Şöyle içerisine şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Baharat miktarları tamamen sizin damak zevkinize göre değişebilir. Arttırabilirsiniz ya da sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben baharat olarak toz biber, nane ve biraz pul biber ekleyeceğim. Ve tabii biraz da karabiber ekleyeceğim. Karıştırdıktan sonra böreğimizin yapımına geçeceğiz. İç harcımız soğuduğu zaman böreğin içerisine ekleyebiliriz. Burada bir yumurta akı var. Sarısının üzerine kullanacağım için ziyan olmasını istemedim. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı su ekleyelim. Güzelce çırpalım. Tüm malzemeler karışsın. Daha sonra böreğimizin yapımına geçeceğiz. Sadece 2 tane yufka kullanacağım. Sizler miktarını arttırabilirsiniz tabii ki. İlk yufkamı tezgahın üzerine seriyorum. Bu arada ben market yufkası kullandım ama bu tarifi uygularken günlük yufka kullanmanızı tavsiye ederim. Daha çıtır ve daha böyle kat kat bir börek yapmak istiyorsanız mutlaka günlük yufka kullanmanızı tavsiye ederim. Hazırlamış olduğumuz sostan her yerine gelecek şekilde, kuru yer kalmayacak şekilde fırça yardımıyla sürelim. Daha sonra ikinci yufkayı da üzerine serelim. Ve yine aynı şekilde sostan sürüyoruz. Bolca sürelim. Karşılıklı kenarların uçlarını birbirine gelecek şekilde katlayalım. Ve üzerine yine sostan sürdükten sonra iç harcımızı ekleyeceğiz.
Şöyle birer kaşık uç kısımlarına patatesli harçtan ekleyelim. Çok fazla doldurmayın. Ben biraz fazla koymuşum. Piştikten sonra yerken bol iç harçlı olmuştu. Size tavsiyem çok fazla doldurmayın. Sadece uç kısımlarına koyun. Ve gördüğünüz gibi uç kenarlarını üçgen olacak şekilde kapatıyoruz. Burada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çok fazla doldurduğunuz zaman her iki kenarı da üst üste geldiği için oldukça bol iç harçlı olmuştu. Size tavsiyem sadece uç kısımlarına koyun ve kapatın. Şöyle bölük olan yerlerden kestik. Daha sonra büyük üçgenleri iki parçaya böldüm. Daha küçük üçgenleri ayırabilmek için de bunları da enine boyuna kestim. Gördüğünüz gibi 16 tane üçgen dilimli börek elde ettik. Sadece 2 tane yufkadan. Gerçekten oldukça bereketli bir börek tarifi oluyor. Yufka sayısını arttırarak da çok pratik bir şekilde bol miktarda börekler hazırlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine böreklerimi alacağım ve pişireceğim. Bu börekleri dilerseniz bu şekilde akşamdan hazırlayıp sabaha pişirebilirsiniz. Ya da buzluğa koyabilirsiniz aralarına poşet koyarak. 180 derece fırında alt üst ayarda kızarana kadar pişireceğim. Üzerine yumurta sarısını süreceğim. Ayırmıştık. Dilerseniz çörek otu ya da susam serperek pişirebilirsiniz böreklerinizi. İç harcını da dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Peynirli olabilir ya da kıymalı olabilir. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Şöyle çörek otunu da serptikten sonra pişireceğim. Bu arada ben börekleri bir gün beklettim buzdolabında. Çünkü misafirim gelecekti. Kahvaltı için hazırladım bu böreği. O yüzden gönül rahatlığıyla dolapta bekletebilirsiniz. Bazen soruyorsunuz bir gün önceden yapabilir miyiz diye. Şöyle size börekleri de göstereyim. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Çok acelem olduğu için hemen böyle hızlı bir şekilde sizlere gösterip videomu sonlandıracağım. Şöyle görebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Çıtır çıtır. Mutlaka deneyin. Ve denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşın. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basarak destek olabilirsiniz. Yorum kısmında da benimle fikir ve önerilerinizi paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayanlar varsa videodan hemen sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.